Sizlerle birlikte Aqua Park oynayacağız. Yüzeceğiz, eğleneceğiz. Bakalım ne olacak. Bu arada videoya like atmayı ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Evet. Devam ediyoruz. Aa, mayolar. Bu güzel. Bakayım. Buna bakayım. Buna bakayım. Limonlu. Buna bakayım. Çiçekli. Buna bakalım. Yok ya, ben bunu beğendim. Bunu giyeceğim. Evet, gidiyorum, gidiyorum. Kayacağız, yüzeceğiz kaydıraklardan. Para toplamamız lazım çünkü içecek alacağız yani. Bu sıcak havada şey olur yani. Ne yapabiliriz yani? Allah. Gidiyorum. Bir dakika ya, mayomu mu değiştirsem? Duş alalım önce bir. Kirlenmesin şey. Havuz. Çalışmıyor. Çalışıyor mu? Çalışıyor mu ya? Çalışmıyor. Biraz oturalım din oturalım dinlenelim. Evet. Aa, haritamıza bakalım önce bir. Haritamıza yazalım. Ay, bakalım önce bir. Turuncu kaydırak olabilir. Pembe. Bak şuradaki arkadaşlar beyaz var ya, onu merak ettim. Bir de şuradaki e, sarı kırmızıyı beğendim. Böyle parkurlar da var. Evet, gireceğiz, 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 gi gireceğiz, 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 gireceğiz. Evet. Bakalım be. Bura, burada ne var? Allah, parkur burası. Arkadaşlar eğleniyor musunuz ya? Ya burada biraz dinlenelim arkadaşlar. Hemen geçeceğiz tabii ki de. Oh be, bakalım. Oh be. Allah, yanlışlıkla çıkışa bak. Bunun... Aa, şirin şeker yazmış. Bir dakika, takipçim bu. Biliyorum ben bunu. Evet, oyunumuza girmiş. Gel bakalım. Evet, gel, gidiyoruz arkadaşlar. Kaydıraklara gideceğiz. Gideceğiz, gideceğiz. Bir de bu komik kel kafa bu. <laughs> Adını öyle koydum. Şu, ya şu pembeyi çok merak ettim ya. Hala geliyor ya. Evet, gidiyorum, gidiyorum. Şuradaki pembeyi merak ettim. Yukarıya gideceğim.
Evet, gidiyorum. Hangisine gideceğiz arkadaşlar? Şu beyazı merak ettim ama arkadaşım olmadığı için yapamıyorum. Ya hayır, bu tarafa gideceğim. Orada da daha güzel şeyler var. Tabii ki de hepsini... Aa! Düştüm. Ee! Gidiyorum gündüz gece. Bir dakika. Oha, çok güzel. Çok güzel. Buna gideceğim. Hayır, buna gitmeyelim. Ya nereye gideyim arkadaşlar ya? Tam buraya gitmek istiyorum. Oraya gitmek istiyorum. Oraya gitmek istiyorum ya ama. Aa, bazıları da buraya da Allah düşüyordum. Arkadaşlar yorum. Oha, çok güzel. Şu beyaza da gideceğim sonra arkadaşlar, tamam. Ya yine mi sen ya? Gidiyorum ben. Ve wow, wow, wow. Wow, eğleniyor muyuz? Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Abu. Yapıştım. Bu arada arkadaşlar yüzmeyi biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Bir dakika. Şu beyaza gideceğim. Arkadaşım yok. Şu takipçi. Takipçim benim yani. Gidiyorum, gidiyorum. Yukarıya gidiyorum. Yukarıya doğru gidiyoruz. Hep birlikte. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Evet. Yine mi? Yeşilden mi gitsek arkadaşlar ya? Buradan mı gitsek? Bir dışarılara da bakalım ya. Tı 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 tı. Ya. Allah'ım. Neyse. Bas. Oo, çok güzel. Şimdi aa, benimle geldi kankacığım. Ya. Oo, hobilik. Hobilik. Ben alacağım. Ben alacağım. Ya. Ne yapacağız şimdi bu halle? Arkadaşlar. Aa, para topla. Pip. Gelemiyorum. Ya. Kel kafa kafama zıpladı ya. Resmen.
Oh be. Oh baloncuk ne? Ya. Yürü git çocuk be. Neyse. Bu arada buradan takipçilerime selam veriyorum. Selam herkese selam. Başka büyük bir kaydırak istiyorum arkadaşlar. Böyle mini bebek şeyler bana olmaz. Evet. Şunu yok. Şunu merak ettim ha. Ya ben korkmuyorum. Bu ne ya? Oturuyorum. Boş boş oturuyoruz. Ya anne kurtarın beni. Heh. Ya. Koş. Ha, buradan gitsek yani. Boş boş buradan gidiyoruz be. Arkadaşlar şu an ben yani deli kafa gidip Allah. Gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz gece gidi. Ha, bunu merak ettim. Herkes ondan gidiyor. Aa, yukarısı varmış. Yukarısı varmış ya. Bu da beni takip ediyor. Bir garip geldi bana. Herkes. Aa, yine mi sen? Ha gel lan, gel oturalım. Gel çocuk. Kel kafa. Ha. Bak sakın zıplama bu sefer ha. üç, iki, bir. Aa! E, gitmiyor bu. Gitmiyor bu. Yavaş gidiyoruz evet. Boş boş gidiyoruz. Evet. Parayı ben aldım. Ka- Ay arkadaşlar sonra içecek almaya gideceğiz. He. Hızlandı. Hızlanıyor. Bana, bana düşmek istemiyorum. Ya arkadaşlar ya düştüğümüz duruma bakar mısınız ya? Bir de şu köprüden bu tarafa geçmek istiyorum. Bakalım ne varmış. Çok güzel, bunu yapacağım. Sarı kırmızı kaydırağı. Çok güzel geldi. Parkura da gideceğim. Şurada parkur var arkadaşlar ya. Merak ediyorum. Her şeyi merak ettim zaten. Bir dakika, şurada merdiven var zaten. Ya herkes beni takip ediyor. Hı? Gel gel.
Evet, gidiyorum. Gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz gece. Bir dakika, bir şey yazacağım.
Aa, benim delice. Bana haberleri yok. Ömrüm delice. Dilime dolandım
Evet.
Senin gibi.
Neyse. Yukarı çıkalım. Sarı kaydırağa gideceğiz. Kırmızı sarı. Gidiyorum. Gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz gece gittim. Ben gündüz gece gittim. Gündüz gece gidiyorum. Ay.
Anamı dahi.
Ya yine mi bu ya? Kel kafa. Bunlar takipçilerim bu arada arkadaşlar. Hatırladım bunları.
Söler ya
Oturacağım.
genel.
Ya hayır. Ben kel kafayla gitmek istiyorum.
Başına
Hayır. Gitti kel kafacığım. Kel kafacığım. Neyse oturalım. Oturalım.
Karalamadı.
Bekle bekle. Aa,
Delice.
Allah kel kafa. Allah. Allah.
Hatta.
Suya düşmedik ya. Keyifsiz oldum şimdi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Hepinizi ya yürü gider misin? Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.